Ne yapıyorsun?
Evet, krepler pişiyor arkadaşlar. Şimdi kahvaltı sohbetleri çekeceğiz. Böyle arada bir kahvaltının öncesini ve sonra kahvaltıya bak. Yumurt, muhtemelen yumurtalar burada olduğuna göre yumurta salatası geliyor, değil mi?
Dağınıklığımı çekmesen keşke.
Ama olmaz, olmaz. Tamamen doğallığını istiyoruz biz bu videoda. Evet.
Şak diye kamerayı açtı.
Evet, olayımız zaten bu. Tamamen doğallık. Krep yapıyoruz arkadaşlar. Ha, burada da küçük bir junior'ımız var. Dolanıp duruyor. Evet, krep yapıyoruz. Şimdi de videomuza geçiyoruz. Bir e, muhabbet edip biraz ondan sonra da kapatacağız. Bir bay bay yap bakayım.
Bay bay.
Acaba çekmediği için mi? <clears throat> Çekerken de yapacak mı bakalım? Algılıyor mudur ki acaba çektiğimi? Ben şimdi çekmeye başladım. Şu an düşmedi. Dur alayım. Babacığım hadi yerine otur şimdi. Deniz.
Dan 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 dan. Yan, şöyle yan otururken daha mı iyiydim böyle? Kilolu mu çıkıyorum acaba? Aslında ben çok zayıfım. Dışarıda görenler çok zayıf diyor ya. Sen diyor ne kadar zayıfmışsın diyorlar ya. Şeyde kilolu çıkıyorsun diyorlar ya.
Videolarda değil mi? Evet maalesef. Bana da aynısını söylüyorlar.
Hadi bana diyorlar da sana nasıl videolarda kilo... Sen videolarda da kilolu çıkmıyorsun ki.
Yok canım, videolarda kilolu çıkıyorum gerçekten.
Allah Allah.
Tabii. Bak mesela şurada da bak. Yanaklarım kocaman çıkıyor bir kere.
Yanakların zaten kocaman ama.
Gider bişektomi yaptırırım ha.
Ne yaptıracaksın?
Bişektomi mi ne diyorlar ona? Eritiyorlar. Ya yok aslında.
Ad, adını bile bilmiyor.
Ha bilmiyorum. Ya aslında benim e, şöyle yanlarım bu kadar yoktu. Diş sıkmaktan olmuş.
<laughs> Denizi kapattın. Rol, rol çalıyor diye şey yapıyor.
Diş sıkmaktan olmuş.
Çipit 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 çipit.
Şey varmış ya. Hmm, diş için çene botoksu. Diş sıkmayı engelliyor. Aynı zamanda da şey yüzünün gerçek halini dönmesine sağlıyormuş. Biliyor muydun?
Al babam. Babacım oturur musun oraya? Deniz abi. Lütfen. Al, al sana domates al. Al, al. Al. Otur.
Ana maya bırakmadım kendime.
Ne mayası?
Yoğurt mayası. Bir yandan yoğurt çorbası yapacağım da.
Neyse bir yerden alırız artık.
Ay. Evdeki bütün yoğurdu çorba yapıyorum.
Evet, ara ara böyle kahvaltı muhabbetleri yapacağız arkadaşlar.
Gerçi şimdi Ramazan geliyor da biz de ne zaman olumsuzluk yapamayacağımız şeyler varsa o zamana video çekmek istiyoruz. Ondan sonra da ya işte şimdi şu oldu, şimdi bu oldu.
Evet. Yani ama zamanlamamız, yani gerçekten zamanlamamız kötü.
Ne yayınlar başlayabilir? Evet. Neyse. Bunu çekmiş olalım. Bugünkü konumuz kadınla erkek eşit mi?
Evet, eşit mi?
Evet, ilk önce kadınlardan alalım cevabı.
Eşit oldukları konular var, eşit olmadıkları konular var. Ay, üzerime yoğurt sıçrattı. Şimdi şöyle, <clears throat> e, günümüzde artık kadınlar erkekler çalışıyorlar. Yani önceden sadece erkek çalışırdı. E, kadın ev işlerine, çocuklara vesaire bakardı. Sorumluluk bu şekilde bölünürdü. Ama şu anda günümüzde kadın da çalışıyor. Doğal olarak bence eşitlik babına bakarsak eğer e, nasıl ki kadın erkek çalışıyor ise e, ev işlerinde, evdeki sorumluluklarda çocuklar dahil olmak üzere bence erkeğin de kadın kadar yapması gereken görevleri oluyor. Hayat müşterektir dediğimiz şey yani.
Ev işleri derken sen ev işlerinde de mi yardım edeyim sana?
Ya temizlikte vesaire ya yapamazsın zaten ya da yap, yap- yapar mısın bilmiyorum. Ya ben yaptırmıyorum.
Mesela ben küçükken annem ortalığı süpürürdü, ben de villada atardım.
Ha bak işte mesela anne evinde yapıyorsun. Anacığın sana yaptırıyor da ben yaptırdığım zaman ne oluyor?
Ama annemin zamanında yapmadığım, burada yaptığım şeyler de var.
Evet ama doğru ama şu anda mesela kayınpederim hala temizlik yapar. Yardım eder anneme.
Ama o şimdi şey ya.
Ha ne?
O şimdi <laughs> ben niye ben sana hiç yardımcı olmuyorum mu?
Ne? Ne söyle. Yo oluyorsun da ben temizlikte senden zaten yardım istemiyorum. Ben zaten temizlikte işime karışılmasından gerçekten nefret ediyorum.
Arkadaşlar yardımcı kadın e, alalım diyorum.
Hiç sevmem. Hı.
Onu bile istemiyor. Bana dese ki Emrah şuranın tozunu al desin. Ben tozunu alayım, benden yarım saat sonra gider yine tozunu alır. O yüzden yani ben işte e, temizliğe yardım etme gibi lüksüm yok.
Yok yok istemiyorum. Ha ne var? Bana yaptığı en büyük iyilik denize bakmak.
Heh, öv beni öv. Ha, şöyle öv.
Ha şimdi arkadaşlar işte eşitlik burada. Çünkü şimdi beraber çalışıyoruz zaten. Yani home office gibi görünse de biz dışarıda da bir iş hayatımız var. Birlikte çalışıyoruz karı koca. Ee, eşim dolayısıyla eşim dedim sana.
Ay çok ay, ay eşim.
Ay! Emrah dolayısıyla
Avrat. <laughs>
Emrah dolayısıyla evde. Evde olduğu için şimdi sizce bana yardım etmesi normal mi değil mi? Bence normal. Şimdi bir gün
Ama ama şimdi şöyle, şimdi mesela diyelim ki yakında Şahangiller Kokoreç açılırsa,
ha
şimdi Şahangiller Kokoreç açıldığı zaman ben gece ikiye kadar orada duracağım.
ne yapayım ben şimdi sana işini bırak da gel benimle ilgilen çocukla ilgilen mi diyeceğim?
Çünkü bu onunla da alakalı. Mesela bir story atıyoruz.
Bana diyorlar ki abi benim kocam işte e, benim çocuğuma hiç yardım etmiyor. Ya yardım etmiyor değil arkadaşlar. Soruyorum. Kocan çalışıyor mu? Evet. Kaçta kalkıyor? yedide kalkıyor, işe gidiyor.
Heh.
Ya o adam yedide kalkıp işe giderken saat altıda kalkıp çocukla nasıl ilgilensin?
Evet. Ya şimdi aynen böyle bir durumda zaten bir şey beklenemez.
Yani. Ha şimdi benim e, zamanım var, imkanım var. O yüzden biz haftanın üç günü Deniz'i sabah ben kalkıp kaldırıp öğlene kadar tutuyorum. Öğle uykusunu uyutuyorum. Geri kalan dört günde de gönül kaldırıyor.
Sırayla bir gün Emre uyuyor, bir gün ben uyuyorum. Yani bu sayede ne oluyor? Ee, hem fiziksel olarak hem de psikolojik olarak e, olumlu bir şekilde günümü geçirmiş oluyorum. Çünkü uyku gerçekten çok önemli, biliyorsunuz ki anneler özellikle hele ki sabah erken kalkıyorlar. O yüzden yani bir gün uyuyup bir gün uyumamak ya da ertesi gün uyuyacağını bilerek o gün erken kalkmak gerçekten çok güzel bir motivasyon. Bu konuda o kadar çok yardımcı oluyor ki bana. Dolayısıyla da pozitifi. Gerçekten hani diyorsunuz ya ne nasıl bu kadar pozitifsin? Pozitif olurum tabii ki. Bana çok yardım eden bir eşim var. Gerçekten. Ama şimdi şöyle olsa mesela e, ben sabahın köründe kalkayım. Akşama kadar e, çocuklarla birlikte yemeği yap, çamaşırı, bir, makine yıkıyor diyorsunuz ama sonuçta bunları da bir insan gücüyle e, devinim yapıyorsunuz.
Al, al babacığım.
E, bir yandan çorba karıştırıyorum. Ondan sonra e, çocuk yaramazlık yapıyor falan. E, bir yandan uykusuzsun. E, kendine bakacak zaman yok. Kendine ayırabileceğin hiçbir şekilde zaman yok. Hatta zaman geliyor ki affedersiniz lavaboya gidemiyorsunuz çocuktan dolayı. E şimdi sonra enerji sıfır. E, moral sıfır. Akşam eş gelecek, surat beş karış. Sonra niye suratın beş karış? Öyle değil mi ama şimdi bu kadar sorumluluğu tek başına.
Ya, yardım edebilme zamanın varsa bence herkes karısına yardım etmeli arkadaşlar.
Evet. Bence de.
Sonra ya bir de erkekler genelde dışarının gazına geliyor. Dışarıda mesela şey, bu da çok kılıbık. Yok karısından çok korkar. Yok işte şöyle. Abi e, karısından korkar, kılıbıklık falan lafları çok eskide kaldı bence.
Ve çok çirkin bir şey bence.
Yani e, bence şey kadar doğal bir şey yok ya. Yani e, nasıl sen saygı istiyorsan, sana bir şekilde evde saygı duyulsun, sevgi e, verilsin istiyorsan, aynı şekilde kadın da bunları hak ediyor. Yani sen kadına e, işte mesela bazıları diyor ki ben kadınıma, karıma diyor haber vermeden çıkarım gece on bir o, şey, bire kadar ikiye kadar dışarıda dolanırım. Beni arayıp soramaz bile.
Hmm. Bu da meziyetmiş gibi anlatıyorsun.
E niye soramasın kadın? Mesela o zaman karın da çıksın mesela gece ikiye kadar eve gelmesin.
Yani yani kadın ve erkek eşittir derken bence bu hatta pozitif olarak kadınlar üstün varlıklardır arkadaşlar. Yani e, bence yani e, şey diye demiyorum. Yani şimdi bence kadınlara daha fazla e, hak tanınmalı. Çünkü ya düşünsene ya, dünyanın en önemli olayı doğurganlık kadınlara verilmiş. Yani şimdi e, o doğurma olayı, ondan sonra üreme olayı, dünyanın işte ayakta kalma olayı, düşünsene. Üreme yok, ne oldu? Bitti. Dünya bitti.
Neşet Ertaş ne demiş?
Şimdi bana herkes diyecek ya hanımcı hanımcı hanımcı. Yok öyle bir şey.
Hanımcı, belki de mutluluğun sırrı budur arkadaşlar. Biz şu ana kadar çok şükür bir kere bile kavga etmedik yani. Şurada on, on, onuncu yılımızı doldurduk.
Hiç de hanımcı değilim. Yani hanımcı derken böyle niye öyle durdum lan bir anda hanımcı değilim derken?
Hı.
Yani ben olması gerektiği gibi davranıyorum.
Hı hı.
Hani böyle aman karım işte şöyle yapsın da aman karımı üzmeyeyim de aman işte karımdan korkuyorum falan, öyle bir şey yok. Ben neysem gönülde o. Yani e, o zaman o da e, beyci. Yani biz birbirimizi düşündüğümüz için yani hanımcı falan kelimeleri bence
Evet. Biz gayet gerçekten demokratik bir aileyiz arkadaşlar. Mesela Emre akşamları bazen arkadaşları okey'e gider. Tabii ki ben hani onun kadar çok gitmiyorum. Sınırımı biliyorum diyelim ona. Ben de haftada bir kere aynı e, oynadığı grubun eşleriyle birlikte akşam okey'e gidiyorum. Yeri geliyor çocuğu e, Emre uyutuyor. Ne var bunda? Şimdi birçoğu, hatta kadınlar bile olur mu öyle şey falan diyecekler. Neden olmasın? Kadın da kendine haftada, evet, kafasını dağıtsın, kendine zaman ayırsın.
kafasını dağıtsın. Mut, mutlu uyansın, enerjik uyansın.
Mutlu, evet, ve eşim bana değer veriyor.
Bak bak. Babacığım düşeceğim. Ne istiyorsan ben vereyim sana.
Bana bir e, özgürlük alanı e, yaratmak için fırsat veriyor diye düşündüğü zaman kadın gerçekten eşine de çok daha e, pozitif olur ya. Çünkü sen bana değer veriyorsun. Bana değer verdiğin için e, uykuna feragat edip çocuğa bakıyorsun. Sen uyu diyorsun. Yapabileceği bir şey varsa onu yapıyor. Ben mesela bir gülle kahve içmeye gidebilirim. Gidiyorum. E, alışveriş yapmaya gidiyorum. Bir, mesela ben birazdan yemeğimi yapıyorum şu anda. Neden erkenden yapıyorum? Birazdan şeye gideceğim. Şebo'ya gideceğim. Güzellik merkezine gideceğim. İşim var orada. İki saat bir zamanım var. Birazdan uyutacağız Deniz'i. Ben gideceğim. Koca evde. Ne var bunda? Sence?
Bence gayet normal.
Gayet normal. Ha ama dediğin gibi şimdi sen çalışıyor olsaydın ben bunları yapabilir miydim? Tabii ki yapamazdım. Tabii ki. İmkan varken yapmayan beylere ben kızıyorum. Evdesindir, zamanın vardır. Ona rağmen çocuk orada ağlıyordur. Kadın orada işte yemek yapmaya çalışıyordur. Ayağında dolanıyordur çocuklar. Sen duyarsız bir şekilde elinde telefonla oturuyorsan o zaman bu bencilliktir bence. Değil mi?
Evet.
O yüzden eşlerinize e, yardımcı olun arkadaşlar.
Evet.
Yani bunu şey olarak görmeyin. Aman dışarıdakiler işte şöyle der. Aman dışarıdakiler böyle der. Ondan sonra işte ben eşime değer verirsem hanımcı derler, dalga geçerler, gılıbık derler. Yani bu bu tarz şeyleri hiç düşünmeyin. Yani e, önemli olan nedir biliyor musunuz? Önemli olan evinizdeki huzurdur arkadaşlar.
Aynen öyle, huzur.
Dışarıdakinin dışarıdakinin ne dediği hiç umurunuzda olmasın.
Evet.
Siz eşinizle huzurluysanız, mutluysanız, e, güzel bir yuvanız varsa, güzel çocuklarınız varsa evinize sahip çıkın, çocuklarınıza sahip çıkın. O bize her zaman diyorlar ya işte on beş on altı sene geçmiş. Bizim bu arada on altı senemiz bitti Gönül'le. Geçen, e, geçen ay on altı senemizi doldurduk yani on yedinci seneye girdik.
Evet. on altı.
Yani şimdi on yedi senedir hiç olumsuzluklarımız yok. Ha, birçok olumsuzluğumuz var ama o birçok olumsuzluğu biz beraberce göğüsledik. Yani hiç bunları birbirimize yansıtıp da işte e, ben işte yok şöyle oldu böyle oldu diye gönüle yansıtmadım. Gönül işte şöyle kendi e, bir şeyimiz varsa kendi içimizde yaşayıp beraber çözebildiğimiz şeyleri beraber çözdük. Birbirimize saygı duyduk. E, bu da ne oldu? Bizi ayakta tuttu. O yüzden e, insanlar birbirine saygı duyduğu sürece ilişkilerini yürütebiliyorlar.
Evet ama suistimal edilmemesi lazım aşkım. Bazı insanlar bunu suistimal ediyorlar.
Nasıl mesela?
Ya ne bileyim mesela işte eee, kadın diyelim. Kadın eee, kocasını kendi ailesine karşı savunur ya da erkek tam tersi. Hani ben şu anda kadın olduğum için sanki kadını savunuyormuş gibi olmayayım ama. Yani savunuyor, arkasında duruyor, alttan alıyor, saygı gösteriyor, fedakarlık yapıyor. Diğer taraf bunu kullanıyor. Onun sevgisini, saygısını kullanıyor. Aynı şekilde karşılık vermek yerine onu e, duygusal anlamda itiyor mesela. Sevgisini kullanıyor. Böyle erkekler de var ya da kadınlar da var, suistimal edenler var.
O zaman ne diyoruz? Suistimal etmeyin.
Evet.
Adam olun lan! <laughs>
<laughs> Yani kadın ve erkek eşittir arkadaşlar bence. Ama e, şey güç anlamında değil tabii ki yani. Ya şöyle mesela şimdi sen erkeksin tamam mı? Ee, ha?
Teke tek ringe çıkalım mı? Teke tek ringe çıkalım mı?
Hayır işte güç olarak bir kere erkek üstündür. Bir de şey e, belli bir saatten sonra mesela ben okey'e gidiyorum dedim ya, gittiğim yer belli.
Bu da alıyor alıyor aşağı atıyor hepsini.
Emrah'ın e, sürekli gittiği yer güvenilir bir yer. Gittiğim kişiler de belli. Zaten sınırını bilirsin yani kendini bilirsin. Ama mesela şey de e, mesela sen evdesin ama ben dörde beşe kadar dışarıda gezemem.
Yani ama o olduğumuz e, Orta Doğu'ya özel bir şey. Yani şu anda biz Orta Doğu'da, Orta Doğu ülkesiyiz.
Evet.
Yani şimdi burada ne kadar güvenilir? Yani şimdi mesela belki Avrupa, belki Avrupa'da olsaydım, belki Amerika'da, gerçi oralarda da oluyor.
Başına bir şey geliyor.
Yani o yüzden kadınlar gerçekten,
Yani erkek kendini dışarıda bir nebze daha...
kadın erkek eşittir ama e, yaşantısını da bilmeli ya, değil mi? Yani şimdi mesela Gönül'ün dediği gibi, yani şimdi gecenin dördünde sokakta e, ge- ya gezebilmeli aslında ama dünya şartları e, bence ona el vermiyor.
Hı hı.
Yoksa bence onu da yapabilir.
Hı hı.
Kad- aşkım bak bir anda şey yapar süte. Ama ya bunu şöyle yapalım.
Yani bir erkek dışarıda daha e, kendini iyi koruyabilir diye düşünüyorum fiziksel gücünden dolayı. O yüzden kadınların hani çok geç saatlerde dışarıda dolaşmaları güvenli değil dediğin gibi. O yüzden ben onu yapamam.
Yani yoksa yani normalde e, dünya şartları ona el vermiş olsa o da yapılır. Ha bence bir erkek de gecenin dördünde dışarıda dolaşmamalı canım.
Evet. E tabii canım aynen.
Yani şimdi gecenin ikisinde üçünde hani çalışma haricinde, şimdi fırıncılar mesela çok erken saatlerde kalkıyorlar. Benzinlikçiler, pompacılar bilmem neler çok erken. Ama onun haricinde genelde üçte dörtte dışarıda olanlar çok da hani böyle yani iş haricinde işte bekçisi, polisi bilmem nesi genelde çok da iyi işler yapmazlar. Yani
Ama mesela okey'e falan gidiyorsunuz. Geç geliyorsunuz bazen.
tamam işte yani e, o da normal değil.
O yan. İşte şimdi mesela Ramazan geliyor. E, sahura kadar e, dışarıda.
Ama şimdi sahura kadar herkes dışarıda.
Evet.
Mesela dışarı çık gece üçe iki buçuğa kadar herkes dışarılar cıvıl cıvıl olacak.
Hmm. Evet.
Çünkü Ramazan'ın verdiği bir şey var. Ama normalde iki buçukta üçte hiç mekanlar böyle tıklım tıklım dolu olur mu? Olmaz.
Yok olmaz.
O ayrı bir yani o on bir ayın sultanı. <laughs>
Ramazan geldi çattı. Sen doydun mu?
Evet ben doydum. Fark ettiyseniz arkadaşlar ben doyana kadar yemek yiyip doyduktan sonra e, Nutella'yı yapıştırdım.
Ben de bunu yiyeceğim. Tatlı.
Nutella yoksa işte fındık ezmesi, fıstık ezmesi, bal, işte bilmem ne. Onunla böyle bir az bir şey de olsa bir şey e, beyne şey sinyalini gönderiyorum. Doydun sen Emrah, kalk artık. Onu yedikten sonra da çayımı içiyorum. Ben yemekle beraber çay içmeyi sevmiyorum. Çok saçma ama kahvaltıyı kahvaltıyı çayla beraber yapmıyorum.
Ben de.
Ben kahvaltı bitiyorum. Bitiriyorum kahvaltımı, sonra çayımı içiyorum.
Ama illa da lafını böldüm. İlla da kahvaltı hazır olmadan çay da demini almış olacak yani.
Evet, çünkü kahvaltı biter bitmez o çay keyfi paha biçilemez.
Evet.
Bir de sizde var mı bilmiyorum ama ben mesela eğer kahvaltıda yumurta yediysem ve çayı içtiysem ellerimi yıkadıktan sonra yeni bir çay bardağıyla içiyorum.
Ay.
Çünkü e, kendim bile olsam o kenarları yumurta yumurta eh, kokuyor.
Pis kokuyor.
Evet arkadaşlar, biz pijamayla kalktığımız gibi elimizi yüzümüzü yıkayıp direkt e, sofraya oturduk. Kahvaltı muhabbetleri böyle mukbang. Arada böyle çekmek istiyoruz. Tabi Ramazan geldi ama Ramazan'dan sonra belki sahurda yapabiliriz böyle sahur mukbang gibi falan.
Kadın erkek eşitliği konusunda da siz ne düşünüyorsunuz?
Ee,
Aşağıda da yazın arkadaşlar.
evet. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Bizim değinmediğimiz farklı konular varsa onlara da değinebilirsiniz. Ee, biz de yorumların hepsini okuyoruz. Biliyorsunuz bu aralar YouTube'a çok fazla video atmıyoruz ama neden atmıyoruz? Ee, insanlar e, like atmıyor, yorum atmıyor, videolar izlenmiyor. Bu, bu da ne oluyor? Psikolojik olarak bizi video çekmemeye itiyor. Ama siz bu videoya like atar, yorum atarsanız, videoda çok izlenirse baktık biz de aa aşkım videomuz izlenmiş gördün mü deyip ondan sonra yeni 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 videolar çekeriz.
Hemen yenisini çekelim.
Çünkü gerçekten hani insan video çekiyor, işte editliyor, bilmem ne yapıyor falan filan, ondan sonra yüklüyor. Baktığı hiç izlenmiyor eskisi gibi, artık insanın video çekesi kalmıyor. Ama dediğim gibi siz videolarımızı izler, beğenir, değerlendirirseniz biz de video çekmelere devam ederiz. Hepinizi ben çok seviyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Son söz her zamanki gibi gönül şahında.
Evet, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bak bunu hiç tamamlayamadım. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Öpüyoruz sizi. Şimdiden hayırlı Ramazanlar. Allah tuttuğunuz oruçları, duaları kabul etsin inşallah. Öpüyoruz.